Enfield bölgesinde güzellik ve estetik işlemleriyle müşterilerinden tam not alan Evita Beauty Salon'un yöneticisi, estetisyen ve güzellik uzmanı Nilüfer Hanım, yaza formda vücutları hazırlamak için uygulanan işlemleri bizlere anlatıyor. Müşterilerine sürprizler sunan Nilüfer Hanım, bölgesel zayıflama konusunda oldukça iddialı.
Evita Beauty Salon'dayız. Yanımızda da işletmecisi, güzellik uzmanı ve estetisyen Nilüfer Hanım var. Hemen ikimizin arasında da modelimiz bizlerle birlikte Şeyya Hanım. Şeyya Hanım efendim biraz önce bana söyledi. Dedi ki beni bu hale e, Evita Güzellik Salonu getirdi. Oldukça da güzel görünüyor Nilüfer Hanım. E, ne kadar sürdü bu proses diye sorayım. <laughs>
Şimdi şöyle söyleyelim, Şeyi Hanım bize e, lazer müşterisi olarak geldi. Arkadaşları bize önermişler. Lazerle başladık. Lazerle çok memnun kalınca sonra bize olan güveni arttı ve birçok uygulama, birçok işlem yaptık. Ama bugün yaptığımız uygulama bölgesel incelme ve şekillendirmeydi. E, Şeyi Hanım'ı, evet, evet.
Şekillendirdik diyorsunuz yani.
Şeyi Hanım'ı yaza hazırlıyoruz.
Öyle mi?
Gayet iyi gidiyoruz. Kendisi de çok azimli. Bizler de başarılıyız. Sonuç ortada.
Aynen öyle. Şimdi bu arada bir de bir çocuk annesi kendisi.
Evet evet. Zaten e, doğumdan sonra kalan kilolarını götürmek için bize gelmişti. Fat dissolving dediğimiz, yani yağ eritme uygulaması yapıyoruz ve aynı zamanda bölgesel şekillendirme. Gördüğünüz gibi gayet başarılıyız.
Değil mi?
Evet.
Şimdi biraz sonra size yine sorularımı soracağım ama önce bir Şera Hanım'a sorayım. Uh, what made you choose Evita?
Well, I was recommended by a friend, so I decided to come check out myself. I did start off with um, laser treatment. Then I further went on to other treatments like fat dissolving, Botox, um, hydrogen acid facial. I found that they're very hygienic. Um, their customer service was amazing. They always put my needs first, and it just gave me like body confidence, and that's what I needed. And yeah, so I will always recommend other people to come here, such as my friends. They've also came as well. They love the treatment, they love the service, and I'm gonna continue doing the um, body treatments. I'm going to have another one today. I'm excited. Um, and I just can't wait for the results this summer. So I'm looking forward to it.
You are really happy, I think.
I'm really happy. Like the confidence is amazing. Like you can see the results yourself. Like I'm happy. Thank you.
Şimdi tabii izleyenler de görüyordur muhakkak. Ee, siz nasıl yorumluyorsunuz? Önce onu soralım size.
Şimdi bölgesel incelmede çok farklı uygulamalarımız var. Daha önceden göstermiştik size. Bu farklı bir şey ama biz şeyi de iğneli olanı uyguluyoruz. Yağ eritme ve aynı zamanda şekillendirme söylediğim gibi. Yani sonuçlar çok güzel. Müşterinin memnuniyeti zaten gözlerinden anlaşılıyor. Ee, biz yaptığımız iş
Ke- oldukça kendisini de seviyor yani bu arada <laughs> gördüğünüz gibi devam ediyor göstermeye, evet.
bence çok başarılı olduk bu işlemde. Şeyi bize çok müşteri getirdi. Birçok birçok arkadaşını bize yönlendirdi. Bunun için ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Would you like to say anything in Turkish?
Burada her şey çok güzel.
Burada her şey çok güzel diyor Nilüfer Hanım. Türkçeyi de siz öğretmediniz herhalde.
Yok hayır, şeyi buraya geldiğinde Türkçe biliyor olduğunu görmek bizi çok şaşırtmıştı. Çok sempatik bir bayan. Bizim için gerçekten çok verimli oldu. İnanın bize o kadar çok müşteri gönderdi ki şeyi kendi memnuniyetini bütün arkadaşlarıyla paylaştı. Kendi mutlu, biz mutluyuz. Arkadaşları da geliyor, onlar da çok mutlular. Teşekkürler.
Efendim şimdi yanımızda yine Evita Güzellik Salonu'nun bir başka müşterisi Nicole var. Nilüfer Hanım da biraz önce yine bir işlem gerçekleştirildi. Şimdi duygularını sormak istiyorum. Hi Nicole, and can you share with us your experience uh, about Evita?
I come in here once a month for a regular laser treatment and the service is just incredible. I feel so comfortable here. All the girls are amazing and the work is just incredible. And I also come in here for regular facials and I always find that my skin is glowing. It's never been healthier and I tell all my friends to come in here.
Evet, yüzünün gerçekten parladığını görüyorum diyor. Biz de görebiliyoruz. Gerçekten parlıyor. Şimdi Nilüfer Hanım, müşterilerinizden böyle güzel yorumlar almak sizi mutlu ediyor değil mi?
Tabii ki daha önceki çekimlerde de söylemiştim Sevgin Bey. Bizim en büyük reklamımız ağızdan ağza dolaşan reklam. Müşteriler bize çok müşteri getiriyor. Onlar memnun kaldıkça arkadaşlarına öneriyorlar. Böylece ismimizi duyuruyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Nicole'un yüzü de gerçekten parlıyor. Memnuniyeti de gözlerinden okunuyor zaten.
Şöyle isterseniz şöyle sıralayalım. Şimdi yaz kapıda. Onunla birlikte e, tabii ki sadece kadın değil birçok erkek müşteriniz de mevcut. Neler yapıyor Evita Güzellik Merkezi buraya gelen müşterilerine?
Kaş alımından manikür, pedikür, ağda, bölgesel incelme, lazer, cilt bakımları, birçok değişik cilt bakımlarımız var. Onun dışında hücre yenileyici uygulamalarımız var. P R P, dermapen, mezoterapi. P R P'yi hem cilte hem saça uyguluyoruz. Söylediğim gibi hücre yenileyici birçok işlemlerimiz var. Müşterilerimiz bayan erkek hiç fark etmiyor. Genç kalmak istiyorlarsa sloganımızı tekrarlamak istiyorum. Yaş alacağız ama yaşlanmayacağız. Genç kalmak istiyorlarsa bize geliyorlar. Biz onlara birçok uygulamayı burada canı gönülden severek yapıyoruz. Bunun yanı sıra botoks, dudak dolgusu, yanak dolgusu, müşterilerimizin birçok sorunu, gözaltı çukurlukları, gözaltı koyulukları.
Biz gözaltı dolgusuyla bunu çok güzel ortadan kaldırdık. Gözaltı dolgusu çok fazla tuttu. Onun dışında yaşla birlikte gelen yüzde sarkmalar, bunlar için yine dolgular yapılabiliyor. İşte jawline dolgusudur, çene dolgusudur, smile line dolgusudur. Yani dolgu, botoksla da buradayız.
Onu bizzat siz kendiniz yapıyorsunuz değil mi?
Evet, evet, botokslu dolguyu da yapıyorum. Erkek müşteriler de çok fazla. Bir önceki çekimlerimizde biraz erkek müşterilerimize haksızlık ettiğimizi düşünüyorum. Dışarıdan şöyle yansıtıldı, sanki burası sadece bayanlara işlem yapılan bir klinik. Ee, kesinlikle öyle değil. Bayanlar kadar erkek müşterilerimiz de var. Bayanlara her ne işlem yapılıyorsa aynı şekilde erkeklere de yapılıyor.
Birçok erkek de artık kendine bakmaya başladı özellikle bu dönemlerde. Siz onların imdadına yetişiyorsunuz yani.
Tabii ki e, birçok kadın müşterimiz kadın olmak zor diyor. Aslında öyle değil.
Ben de aynı şeyi söylüyorum. <laughs> Gerçekten.
Aynı işlemleri erkeklere de yapıyoruz. Mesela erkekler de botoks yapıyorlar, erkekler de P R P yapıyorlar, erkek müşterilerimiz de lazer yapıyorlar. Bayanlara yapılan, yani az önce Nicole'un anlattığı gibi, şeyin anlattığı gibi birçok işlemi biz burada erkek müşterilerimize de yapıyoruz. Erkek müşterilerimiz de genç kalmak istiyorlarsa yine tercihleri Evita olsun diyoruz. Yaza hazırlanmak istiyorlarsa, daha fit gözükmek istiyorlarsa, eşleriyle yaşlarının, görüntülerinin aynı olmasını istiyorlarsa tercihiniz Evita olsun diyoruz.
Harika. Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Thank you very much, Nicole.
Thank you.